Aa, ay burada kim var? Squid Game bebeği. Ne işin var senin bizim evde? Ne yapıyorsun sen yahu? Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Squid Game bebeği ne yiyorsun sen? Bu ne? Ne bu? Ne yiyorsun? Ay inanmıyorum. Kim verdi sana, bizim dolabımızı mı karıştırdın sen? <gasps> Çocuklar, Squid Game bebeği peynirlerimizi almış yiyor. Bize kalmadı, inanmıyorum yahu. Hani bize nerede bize? Peynirlerimiz nerede? Aa, nerede bizim peynirlerimiz? Çabuk geri ver peynirlerimizi. Çabuk. Ben alacağım, bana ne? Ben alacağım. Benim bu. Benim. Benim. Na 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 benim bu. Tamam ah, şaka yaptım, al senin olsun. Squid Game bebeği. Bu senin evin mi oldu artık? Ha? Öyle mi? Tamam hadi bay bay. Benim evim olmasın mı? Ha? Senin mi sadece? Olsun mu? Tamam.